Bu videoya gelen komik yorumlar.
Haftanın şanslısı. Abi ikiniz de bak, ikiniz de uyumuyorsunuz. Abi. <laughs> Numaralara bak.
Yakalanan diğerini hep satar. Bu yazılı olmayan bir kuraldır.
Abi. Abi.
Adamlar artık profesyonel olmuş uyuma rolü yapmalarında.
Ya sen zaten uyumuyorsun. Sen kalk, sen uyumuyorsun.
Ne oldu Hilal, saçmalama, siktir git ya.
Abi. Abi. Senin uyumadığına kalıbın basarım, kalk. Kalk, uğraştırma, kalk.
Hilal ne diyorsun ya, siktir git harbi.
Son zamanlarda izlediğim en keyifli video.
Sinirlendirme beni.
Abi bana bir baksana, tam gözüme bak. Tam bir bana bak. Bana bir bak.
Uyuyan birini uyandırabilirsin ama uyuma numarası yapan birini asla uyandıramazsın.
Abi o ağzını sıçarım, az önce telefonla oynuyordun.
Tamam gel taş kağıt makas. Kim gideceksin?
Yapma.
Gel. Tamam kalk hadi.
Yapmayacağım.
Gel tekli biter hadi. Gel.
Çok zevkli.
Tekli biter. 1, 2, 3. Ananı avradım ya.